Merhaba arkadaşlar. Biz Ada'yla parka gidiyoruz. Ada arkadaşlarına el salla.
Arkadaşlar.
Ada bisikletine binmiş. Parka gidiyoruz şimdi. Kızım. Ada. Hello Kitty'sini de almış Ada yanına. Göster arkadaşlarına. Hello Kitty'yi göster arkadaşlarına. Evet, çok güzel değil mi?
Bunu atmışlar mı?
Ne yapmışlar kızım?
Bunu atmışlar mı?
Evet. Ne kadar güzel Adanın Hello Kitty'li bisikleti.
Ay. Ah.
Yolumuz biraz uzak olduğu için parka daha yetişemedik değil mi kızım?
Tutunuyorum.
Evet, tutunuyor. Ada tutunuyor.
Ama ben bunu tutayım. Ne? Sen tutarsan.
Neyi tutayım kızım? Hello Kitty mi? Sen taşıman lazım kızım. Ben taşıyamam ama bak ben seni sürüyorum. Bisikletini sürüyorum ben çünkü sen bisikleti sürmeyi bilmiyorsun değil mi kızım? Ne oldu Ada? Ada üzüldü. Aa, üzülmemiş. Ne yapmış Ada? Başıyla tutmuş Hello Kitty'yi. Çok tatlı oldunuz. Ada çok tatlı oldu. Öyle gidiyoruz işte.
Düşecekti.
Dikkatli ol kızım, düşürme bebeğini. Evet arkadaşlar, az kaldı, parka yetişmek üzereyiz.
Fazla.
Evet, parka yetişmek üzereyiz kızım.
Ne?
Az kaldı.
Bugün gidiyoruz yamaç gelmedi ama.
Evet ya, Adanın kuzeni Yamaç gelmedi. Daha geldiğimizde Yamaç'la geleceğiz. Değil mi kızım?
Yamaç da gelecek ama.
Evet. Bir daha geldiğimizde Yamaç da bizimle gelecek. Evet arkadaşlar. Parka yetiştik.
İşte park.
Evet kızım, dur bakalım. Şuradan böyle yavaş yavaş geçelim parka.
Park işte. Park. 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 Park.
Yetiştik kızım. Ada heyecanlandı parka yetiştiğimiz için.
Park.
Şöyle. Yorulduk da bayağı yürüdük çünkü. Hmm. Burada kepçe var. Bir şeyler yapıyorlar. Şöyle kenara gidelim Ada'yla. Aa, Ada. Ne oldu Ada?
Evet, şimdi indireceğim seni. Böyle kenarda duralım ilk önce. Evet, hadi Ada. İn bakalım, parka geldik. Kepçe var burada, bir çalışma yapıyorlar. Evet Ada, hadi çık bakalım, tutayım mı? Hayır, seninle kaysın o da, olmaz mı? Dikkatli ol çıkarken.
Bu sana.
Evet, burada salıncak var. Birazdan salıncağa da bineceksin. Hadi Ada çık bakalım. Hangisinden kaymak Hangisinden kaymak istersin? Tamam, hadi gel. Kay bakalım kızım. Ada kayıyor arkadaşlar. Oo! <laughs> Ada poposuna düştü. Yavaş kızım, yavaş. Ada bu defa bundan kaymak istedi. Hadi kızım. Kay bakalım. Aferin sana.
Ama burada kullanacak.
Bir şey olmaz, hadi. Hadi oyna bakalım. Koş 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 koş.
Ama sana yok.
Ada hastaydı arkadaşlar. Geçen hafta hastanede yatırdık. İyileşti biraz. O yüzden çok mutlu parka geldiği için.
Tamam. Aa, anne tamam.
Ada salıncaktan korkuyor. Salıncağa binmek istemiyor. Kaydıraktan kayacakmış. Kay bakalım Ada. Ondan mı kayacaksın kızım? Hadi kay bakalım. Wow. Çok güzeldi. Hadi Ada. Kaydıraktan kayacak tekrar. Hadi ilk önce Hello Kitty'yi kaydır bakalım. Buradan bakalım Hello Kitty'ye. Evet, geldi. Şimdi sıra Ada'da. Hadi Ada kay bakalım. Aferin sana. Yavaş. Al Hello Kitty'yi. Hadi gel Hello Kitty salıncağa bindirin. Bak. Aa bak, o keçiler varmış orada kızım. Keçiler gelmiş buraya.
Yavaş. Salla bakalım Hello Kitty'yi. Aferin sana Ada. Evet, Ada kaydıraktan kayıyor. Hello, Hello Kitty'ye attı. Hadi kızım sen de kay. Oo, yavaş kızım, Hello Kitty yere düştü. Hadi Hello Kitty'yi salıncağa bindirelim. Hadi bindirelim. Köpüş geldi bak, küçük köpek geldi. Korkma, tamam mı? Çok güzel bu köpek. Gördün mü Ada? Ada köpekten korktu biraz. Ay küçük köpek geldi kızım. Korkma hayatım. Hadi Hello Kitty'yi salla sen. Küçük köpek geldi arkadaşlar. Ada köpekten korkuyor. Hadi git salla Hello Kitty'yi. Hadi salla. Salla bakalım. Hadi sallanırken Hello Kitty sen çık bakalım kaydıraktan kay. Kaydıraktan kay. Hadi kızım. Korkma kızım. Hello Kitty'yi sallayayım ben. Sen kaydırağa çık. Evet arkadaşlar, şimdi Ada kaydıraktan kayarken ben Hello Kitty'yi saklayacağım. Ada'yı trolleyeceğiz. Bakalım ne yapacak. Hadi Ada kay bakalım. Kay bakalım kızım. Bekle, köpüş geldi. Köpüş geldi. Ada köpekten korkuyor. Ada kaydı kaydıraktan. Evet. Ada köpekten korkuyor. Hadi Hello Kitty'mize bakalım nerede kızım. Ada. Ada hala köpeğe bakıyor korktuğu için. Hadi bakalım Hello Kitty nerede? Hadi. Hadi kızım. Gel kızım. Buradan gel. Gel Ada. Ada biraz korktu. Bak bakalım Hello Kitty nerede? Aman tanrım, Hello Kitty yok. Kim almış? Köpüş mü almış acaba? Aa, köpüş mü almış acaba? Köpüş sen mi aldın? Adanın peşinden koşuyor köpüş. Korkma kızım. Aa, acaba kim almış? Yoksa bu keçiler mi almış Hello Kitty'yi? Hello Kitty nerede Ada? Ada? Hadi gel kaydırağa çıkıp bakalım Hello Kitty kaydırakta mı? Hadi koş. Yoksa köpüş mü almış? Hadi koş bakalım. Hadi koş kaydırağa çık, Hello Kitty'ye bakalım.
Hadi bakalım. Burada mı kızım Hello Kitty? Yo, Hello Kitty burada değil. Acaba Hello Kitty nerede? Hadi kaydıraktan kay. Hadi kaydıraktan kay, onu arayalım. Köpek gitti kızım. Hadi kay. Acaba Hello Kitty'yi köpek mi aldı?
Ben burada.
Hadi hadi kay bakalım, belki de bisiklet.
Geliyor.
Yok gelmiyor, belki de belki de bisikletine binmiştir Hello Kitty. Hadi bakalım. Hadi kay. Buradan kay bakalım. Hadi kay bakalım Hello Kitty nereye gitmiş? Acaba Hello Kitty'mizi kim aldı? Ada hadi. Ada köpekten <laughs> korkuyor. Kaydırakta kaldı. Hadi koş. Gel gel, abi tuttu. Gel. Hop. Hadi Ada. Oy. Ada düştü arkadaşlar. Hadi gel bakalım Hello Kitty'miz bisikletimizde mi? Koş bisikletine bakalım. Hello Kitty orada mı acaba? Bekle bakalım orada mı? Evet Ada. Aa, Hello Kitty bisiklete binmiş. Ada, Hello Kitty'yi bulduk. Gördün mü? Ada çok sevindi. Nasıl gitmiş salıncaktan oraya, değil mi kızım? Hadi gel kaydırağa binelim tekrar. Hello Kitty, bir daha Ada'yı bırakıp gitme, tamam mı? Ada çok korktu. Nereden? Buradan kay kızım. Yok, abi köpeği tuttu. O köpüş küçük zaten, ısırmaz. Küçük köpüş ısırmaz kızım. Ada köpüşten çok korktu. Arkadaşlar. Hadi Ada, arkadaşlara bay bay yap. Ada. Ada. Ada köpeğe el sallıyor arkadaşlar. Gördün mü Ada? Köpüş buraya doğru geliyor. Küçük köpek gördük parkta arkadaşlar. Ada ondan korkuyor.
Onu kötü düştüm.
Hello Kitty de düştü. Sanırım Hello Kitty de köpüşten korkuyor. Değil mi kızım? Evet arkadaşlar, Ada keçilerden korktuğu için eve gidiyoruz şimdi.
Hı.
Rahat rahat oynayamıyor keçiler olduğu için. Ada korktu. Şimdi eve gideceğiz. Hadi gel Ada bin.
Ama ya.
Evet, eve gidiyoruz şimdi. Ada keçilerden çok korktu. Otobüs geliyor. Bekleyelim kızım. Değil mi kızım? Ada. Ada baksana bir. Keçilerden çok korktun değil mi? Eve gidiyoruz şimdi. Ada parkta daha fazla oynamak istemedi. Yürüyoruz şu an. <laughs> Yolda kalabalık, araçlar geçiyor hep. Efendim kızım.